Hikayemizin adı Güvenle Yürüyen Çocuk. Uzak bir kasabada dağların eteklerine kurulmuş, çiçeklerle dolu bir köy vardı. Bu köyde herkes birbirini tanır, sabahları birbirine selamun aleyküm diyerek gülümserdi. O köyde Ömer Faruk adında sekiz yaşında bir çocuk yaşardı. Ömer Faruk meraklı, sevecen ama bazen biraz çekingen bir çocuktu. En çok da geceleri yıldızlara bakmayı severdi. Her gece penceresinden gökyüzüne bakar, fısıltıyla şöyle derdi. Allah'ım, sen gökyüzünü bu kadar güzel yapan El Mü'minsin değil mi? Her şey sende güvende. Bir akşam annesi yanına geldi. Oğlum, neye bakıyorsun yine böyle derin derin? Yıldızlara anne. Bazen rüzgar çıkıyor. Bulutlar onları kapatıyor. Ama sonra yine ışıldıyorlar. Onlar hiç korkmuyor sanki. Annesi gülümsedi. Çünkü onlar Allah'a güveniyorlar yavrum. Allah el mümindir. Yani güven veren, kalpleri emin kılan. Sen de ona güvenirsen korkuların geçer. O gece Ömer Faruk yatağına yattığında bu kelimeyi defalarca tekrarladı. El mümin, güven veren. Ertesi sabah okul yolunda hava aniden karardı. Gökyüzünden gürültüyle şimşekler çaktı. Yanındaki arkadaşı Yusuf hemen çığlık attı. Ya yıldırım düşerse Ömer Faruk? Ömer Faruk'un kalbi biraz hızlandı. Ama annesinin sözleri aklına geldi. Allah el mümindir. O seni korur. Yavaşça elini Yusuf'un omzuna koydu. Korkma Yusuf, Allah bizi görüyor. O el mümin. Yağmur da, şimşek de onun emrinde. Birlikte koşarak okulun kapısına vardıklarında yağmur durmuştu. Yusuf şaşırmıştı. Gerçekten geçti. Ömer Faruk gülümsedi. Çünkü Allah güven verendir. O gün öğretmenleri sınıfta Allah'ın güzel isimleri konusunu anlatmaya başladı. Tahtaya büyük harflerle yazdı. El Mü'min, yani güven veren.
Sonra sınıfa döndü. Çocuklar, Allah El Mü'mindir. O, kullarının kalbinden korkuyu kaldırır. Onlara güven duygusu verir. Siz de başkalarına güven verirseniz Allah'ın bu güzel ismine benzemiş olursunuz. Okuldan dönerken Ömer Faruk ve Yusuf köy meydanında bir ses duydular. Cik cik cik, cik cik cik. Bir civciv çalılıklara sıkışmıştı. Yağmurdan ıslanmış, titriyordu. Yusuf korkuyla geri çekildi. Belki annesi yakındadır, saldırır. Ama Ömer Faruk diz çöktü. Korkma küçük civciv. Allah el mümin. Ben seni korurum. Ellerini yavaşça uzatıp civcivi aldı. Montunun içine sardı. Evin yolunda karşılarına çıkan yaşlı bir amca gülümsedi. Helal olsun evlat. Senin kalbinde iman var. Korkmadın, yardım ettin. Ömer Faruk utangaçça başını eğdi. Ben sadece Allah'a güvendim amca. Civciv birkaç gün sonra iyileşti. Ömer Faruk onu köydeki kümese geri bıraktı. O günden sonra her sabah o civciv evlerinin önüne gelir gibi oluyordu. Sanki teşekkür ederim dercesine cıvıldıyordu. Bir pazar günü köyün tüm çocukları ormanın kenarına pikniğe gitti. Rengarenk uçurtmalar, sandviçler, kahkahalar. Ama Ömer Faruk farkında olmadan biraz uzaklaştı. Çiçeklerin peşinden giderken birden sesler kesildi. Arkasına baktığında kimse yoktu. Kalbi hızlı hızlı atmaya başladı. Yalnızım, ya kaybolursam? Sonra derin bir nefes aldı. Allah el mümin diye fısıldadı. Ellerini açıp dua etti. Allah'ım, bana güven ver. Yüreğim korkmasın. Beni doğru yola ulaştır. Birkaç dakika sonra hafif bir rüzgar esti. Rüzgar yaprakları hışırdattı. Uzaktan bir dere sesi duyuldu. Ömer Faruk o sesi takip etti. Dereden sonra köy yoluna çıktı. Koşarak arkadaşlarının yanına döndü. Öğretmeni endişeyle sordu. Oğlum neredeydin? Çok korktuk.
Ömer Faruk nefes nefese cevap verdi. Ben de korktum öğretmenim. Ama sonra Allah'ı düşündüm. El Mü'min olduğunu hatırladım. Öğretmeni gülümsedi. İşte iman budur evladım. Korkunun ortasında güven bulmak. Birkaç hafta sonra köyde büyük bir fırtına çıktı. Rüzgar çatılardaki kiremitleri uçuruyordu. İnsanlar korku içinde kapılarını kapattı. Ama Ömer Faruk pencereden dışarı baktı. Komşularının çamaşır iplerinin uçtuğunu gördü. Koşup babasına seslendi. Baba, komşu Hatice teyzenin eşyaları uçuyor. Yardım edelim mi? Babası tereddüt etti. Ama Ömer Faruk kararlıydı. Baba, Allah el mümindir. O bizi korur. Başkasına yardım edersek biz de onun sevgisini hissederiz. Babasının gözleri doldu. Aferin oğlum, hadi gidelim. Birlikte rüzgarın içinde koşarak komşularına yardım ettiler. Hatice teyze ağlayarak "Allah senden razı olsun evladım," dedi. Ömer Faruk gülümsedi. Ben sadece güvenle yürüdüm teyze. Fırtına dindiğinde köy halkı bir araya geldi. İmam minarenin önünde topluluğa seslendi. Bu köy El Mümin'in lütfuyla güvende kaldı. Çünkü içimizde güveni yaşayan çocuklar var. Onlardan biri de Ömer Faruk. O gece yıldızlar yine gökyüzünü süslüyordu. Ömer Faruk penceresinden gökyüzüne baktı. Allah'ım sen el müminsin diye fısıldadı. Bana ve herkese güven ver. Kalplerimizi huzurla doldur. O geceden sonra Ömer Faruk köyde herkesin örnek aldığı bir çocuk oldu. Birisi korktuğunda, üzülüp karamsar olduğunda hep onun sözü akıllarına gelirdi. Korkma, Allah el mümindir. Ona güven, güvenle yürü.